Herkes iyi fotoğraf çeker ama sadece işte bu dediğimiz fotoğraflar koleksiyonda yetiştirilir. Evet. Nasıl çıktı? Çok güzel oldu Acun abi. İşte bu! Hadi hadi. Benim koleksiyonunda sadece en iyi yer var. İşte bu. Yeni keşfettiğim yollara, geceyi renklendirenlere. bu değil. İşte bu. Eski meyen yılların izlerine. Klasiklere. Ve işte anlara, Hayatımın anlamlarına. Her zaman en iyi fotoğrafların peşindeyim. Çünkü ben bir koleksiyonerim. İşte bu. Yeni Oppo Reno serisi. Hayatım, benim koleksiyonum.